Böyle kadro mu kurulur?
O daha başka bir şey. Ben şimdi Fenerbahçe'ye daldan dala geçelim mi? Ya bir hemen şeyde şimdi bu Pereira'yı niye aldı diye Ali Koç merak ettim biliyor musun? Sonra şöyle düşündüm. Ali Koç başkan ya ben adamı seviyorum da ya bir başarılı olsun istiyorum biliyor musun?
Pereira için mi diyorsun bunu hocam?
He, Pereira niçin tahmin ediyorum şimdi. Tahmin yürütüyorum ya. Herhalde Aziz Yıldırım öyle bir çıkışlar yaptı ki tamam mı? Ali Koç başkan da dedi ki ulan ben onu al bunu alacağım diye. Aziz Yıldırım başkanın aldığı adamı alayım da sussun veya tepkileri azaltayım. Böyle düşünüyorum ben yani. Bir tane ya başka aklıma gelmiyor.
Yok be hocam, düşünmüş. Ya bu sizin yorumunuz tabii canım.
Benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Çünkü niye? Taraftar ne istiyor? Ersun Yanal istedi, almayacaktı, aldı. Taraftar şunu Emre istiyor. Taraftar ne istedi? Erol Bulut'u istedi. Taraftar, medya ne istiyorsa onu yapıyor gibi geliyor bana. Şimdi burada Aziz Yıldırım Başkan da dedi ki yok bu adam alınır mı? Yok şu alınır mı dedi. Tamam mı? Onun için aldı diye bakıyorum. Ya bir tane iki tane şey söyleyeceğim ben. O şey vardı. Van Persie oyuna girecek. Bu yedek soyundurdu onu, tamam mı? O Brezilyalı bir futbolcu vardı Bursaspor'dan gelen. Onu oynatıyor.
Fernando.
Fernando.
Fernando oynatıyor. Bunu da oyuna sokacak. Geldi çizginin kenarına. Ben de seyrediyorum maçı televizyondan. Bir şey söyleyecekti buna, tamam mı? Yani bir şey söyleyecek. Elinin tersiyle bir itti bu şeyi. Hocayı. Abi ben orada şok oldum ya. Yani o kadar taraftarın önünde, televizyon önünde. Elinle itti ve Van Persie hani yürü.
Yakıştı mı profesyonelliği?
Yakışmadı da şunu anlatmak istiyorum bak.
Ama giderken son kuruşunu alırken ne diyorsun? Ben profesyonelim.
Ya bak onun yaptığını ben tasvip etmiyorum.
Ya tabii.
Ben o zaten çok çok ahlaksız bir şey yani o ahlaksızlık.
Tabii canım.
Ama şunu anlatacağım yani antrenöre bakış açısını şey yapmak istiyorum. Anladın mı? Yani futbolcuların acaba hani bunu iplemeyen bir grup mu var?
Evet. Çok çok üzülmüştüm Vitor Pereira dönem.
Ya, anladın mı? Yani ben de ya adam o kadar bir zavallı duruma düştü ki acaba diyorum ki hani bu mu? Şimdi başka bir şey daha var. Aklımda deminden beri Kenan Karaman'ı söylüyoruz değil mi? İkinci Bundesliga'da oynuyor. Tamam mı? 7 tane gol atmış. 29 gol atan bir adam var. Milli takımda yok. Ben de bunu aklım sırrım ermiyor arkadaş.
Ama şeyde iyiydi. O Dünya Kupası yolunda o maçlarda iyiydi.
Ben ya fark etmiyor. Neyse önemli değil.
Çünkü son milli takımda kimse yoktu.
Ya bir şey söyleyeyim ama. Şu nasıl?
Hani demişler ya bir futbolcuya ısın oyuna giriyorsun devrede.
He.
Hocam ben zaten oyundayım. Ne? Ben niye görmedim?
Evet.
Milli takım öyleydi.
Özkan Sümer ya o değil.
Kimse görmedi. Orada yani bir tek Kenan değil.
Kenan'ı demiyorum ben. Bu Fenerbahçe'nin aldığı gol kralı yok mu? Serdar mı çocuk? 29 gol atmış.
Serdar Dursun.
Ha Serdar'ı diyorsun. Pardon.
Ha, Serdar Dursun.
29 gol atmış. Milli takımda yok.
Pardon, özür dilerim.
7 gol atan milli takımda abi. Ben bunu aklım sırrım ermiyor. Şimdi <laughs> Aziz Yıldırım Başkan dedi ya bunu alınmaz yakışmadı falan falan dedi. Bana göre yanlış söyledi. Bana göre böyle.
Ama milli takımda hocam yok.
Fark etmez arkadaş. 29 ya neyi tercih etme?
Tercih etmeyebilir mesela. Ama alırsın kampa götürür.
Yapma gözünü seveyim ya.
Al kulübede oturt
Ya
He, tabii.
diyor.
bırak ya. Allah aşkına 29 gol atmış adamı ben var ya. Ya bize o
Ben Kenan Karaman'dan bahsediyorum zaten.
Yok yok.
Oberliga'dan gelen adamlar Türkiye'de oynadı.
Üçüncü aşağıdan.
Üçüncü aşağı, daha aşağısı, üçüncü lig aşağısından. Bu 29 gol ne? Golcü bir de ne var biliyor musun? Ne olmuştur o?
Almanya üçüncü ligi değil mi abi oralardan?
İkinci bu ikinci ligde ya.
İki. İşte Oberliga diyorsun ya işte oradan. Hı hı.
İkinci o şeyden ha.
Aa, oraları da şey yapmayalım ha, küçümsemeyelim.
Almanya Ligi. Yok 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 yok.
Yok yok, oradan gelenler direkt oynadılar, burada geldiler ya.
İzleyiciler için söylüyorum bazen hani. Hocam Müller nereden geldi Bayern Münih'e?
Ya bırak, bize gelenler kimler?
Nereden geldi hocam?
Aşağı.
Oradan aldılar hemen.
Bize gelen, bizim gelen çocukların hepsi oradan geldi. O Belga'dan falan geldiler yani.
Tabii tabii yok hocam. Onların seviyesi başka hocam.
Yani onu ya şimdi sen bunu almadın.
Cenk de oralarda yetişti hocam. Bizim Cenk Tosun öyle değil mi?
Evet.
Ya tabii.
Oradan Antep'e, Antep'ten buraya.
Yani şunu söyleyeceğim. O adamı nasıl almadılar abi ya? Ben aklım sırmıyor.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Bak Cenk Tosun dedi aklıma geldi. Cenk Tosun ilk Beşiktaş'ın Frankfurt'taki kampına getirildi. Jean Tigana Hoca çok beğendi. Ama almayalım dedi. Altyapıyı. Ne dediler? Şimdi o zamanki Türk futbol konjonktörünü biliyor. Almanya'da kalsın dedi. Burada dedi biraz daha kalsın dedi Almanya'da.
Daha gelişsin.
Daha gelişsin diye. Buraya gelirse altyapı. Hani burada oynama zor. Çocuk için kötü olur dedi.
Oynatmazlar.
Tigana aldırmadı. Belki Tigana aldırsaydı olmayabilirdi.
Burada oynayamayacaktı.
Tabii.
Ya bir şey bak, şeyi hatırlattın. Bu çocuk var ya 29 gol atan Serdar mı dedik?
Evet. Benim Kenan Karaman zannettiğim.
Türkiye'ye gel. Dinle, Türkiye'de iki tane takımda oynatmamışlar.
<laughs>
Karagümrük bir tanesi, öbürünü bilmiyorum, biliyor musun? Şimdi demişlerdi ki Şenol diye ya geldi biz bunu oynatmadık mı oynatmadık falan demişlerdir. Tahmin ediyorum tabii, bunlar hiç ben konuşmadım Şenol Hoca'yla.
Bu arada Galatasaray PSV maçını Alejandro Hernandez yönetecekmiş abi. Hakem açıklanmış. Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu.
Alejandro İspanyol ha? Portekiz mi İspanyol mu?
Alejandro Hernandez.
Alejandro ne ismi ya?
İspanyol Mustafa.
Portekiz mi? İkisinden birisi.
Yani
Hep de Alejandro olur ya onların da ismi.
Serdar Dursun'un milli takım kadrosunda olmamasını aklım almıyor demiş Güvenç abi.
Evet, evet. Ya ne şu olmuştur diyorum ki bak, Türkiye'ye gelmiş, girdim ben şeye, internete. İki tane takımda oynatmamışlar. Birisi Karagümrük kesin biliyorum, bir tanesi de bilmiyorum demişlerdir ki tahmin ediyorum. Ya orada bile oynamadı ne yapacağım falan filan demişlerdir. Dir diyorum ya, yoksa bunu alma. Ya kim sorumlu arkadaş yurt dışındakilerden? Ben olsam hemen görevine son veririm.
İspanyolmuş hocam. Baktılar şimdi hakem İspanyol.
İspanyol değil mi? Ha. Yani hayret edecek bir şey ya. Golcü. Şimdi ben geçen şeye girdim. Ben Burak'ı oynatmam demişim ama niye oynatmam demişim. İtalya maçında onu da yanlış almışlardı. Kaleye gidemedin ki adama yazık günah dedim ya.
Evet.
Kaleye gidemedim. Bunu oynatmazdım ben o maçta onu. Yazık ya adam.
Hakikaten yazık. En azından forvetsiz bir sistemi denerdim.
Ya bir kişi daha koyuyordu. Ya kaleye gidemiyorsun. Burak ne yapacak yani?
Orta sahaya bir tane daha savunma oyunu <laughs> olan birini koyardım.
Ya hiç olmazsa 3 tane.
Adamın topla bağlantısı <laughs> olmadı ki. Topla buluşamadı ki.
Ya Burak iyi bir tek al işte Fransa'da dünya kadar gol atıyor. Her yerde atar yani. Golcü adam her yerde atar.
Yani o günkü Türkiye, İtalya karşısındaki Türkiye'de Zlatan da olsa aynı sıkıntı yaşayacaktı.
Evet. Ya kimi koyarsan Cristiano Ronaldo zaten haftamda beni değiştirin falan diyebilirdi. <laughs> Messi, Beni al, ayağını tutabilirdi. Var ya sakatlandım falan diye. Karnım ağrıyor.
Hocam Ronaldo beni değiştirir demez.
Büyük hocam çok.
He?
Kendi çıkardı.
Hocam çok.
<laughs>
Yok yanlarım ağrıyor falan. Abi öyle. Ya mesela
Hocam bu arada Copa Amerika'da nefis olmadı mı ya?
Evet.
İtalya, İngiltere finali var bu akşam hocam.
Ama seyredemiyorum Aykut.
Nasıl olacak?
Seyredemiyorum. Şimdi biz
ya
Yani müthiş.
bekarken NBA'leri falan seyrederdik böyle sabahlara karşı o maçları seyrederdik de.
Evet.
Şimdi evlilik hayatı biraz işleri değişiyor. Artık banttan bakıyoruz.
ama bir şey söyleyeyim mi?
Bak, kaydedip bizi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Efendim abi.
Şey çok ağlamış ya. Ne o Brezilya Neymar ya.
Neymar.
Şeyin de bana bak yer
Vallahi 23 sene sonra mı ne kazandı Arjantin hocam?
bir şey söyleyeyim mi?
23 sene.
Arjan şeyin de hiçbir milli takımda şey yok. Messi'nin var mı bir başarısı? Bir yarı final oynadı.
Hiç yoktu bravo, hiç yok, hiç yok. Kupa hiç yok.
Ama final oynadı, kaybettiler.
Kupa hiç yok, hiç yok. Bu arada hocam hem Messi hem Neymar ilk defa milli takımlarıyla kupa maçına çıktı. Messi almış oldu.
Ya neyse birinci, birisi ikinci. Onlar üzülecek halim yok. Neymar alıyor senede 50 milyon euro. Ha? <laughs> Neymar'a üzüleceğim diyemiyorum fazla da.
Messi nereye gidecek acaba?
Ha?
O kalacak mı?
Kalır canım. Ha?
Belki Paris Saint-Germain'e gider.
Bence
Bilmiyorum yani.
en doğrusu ya şimdi taş yerinde ağırdır derler ya ama adam da heyecanını kaybetmişse yeni bir heyecan arıyorsa bilmiyorum.
Ya heyecanı kaybetme. Sana bir şey yok, tahmin et.
Messi heyecan kaybetmez. Ama Messi etrafında bir bakıp heyecanlanmıyorsa yani
Ha bravo. Sana katılıyorum onu.
Samet Hoca bir gün değişiklik yapacak ya bak bu şeyde kulübesini vazgeçmiş değişiklikten. Çünkü hiçbiri onu heyecanlandırmamış. Kadro kısıtlı o anlamda söylüyorum. Şimdi Messi de etrafa bakıyor eyvah bu sene gene aynı falan derse
Bu sene hocanın işi zor ama ha.
Ha?
Samet Hoca mı?
Svensson'u aldı. Balotelli'yi aldı. Belhanda'yı aldılar.
Başına dert. Balotelli dert. Belhanda oynar da.
Dön bu tarafa.
Ha?
David Luiz konuşuluyor. Konuşuluyor yani.
David Luiz mi?
Evet.
Ya bir şey söyleyeyim.
Hocam olur hocam, yapar adam.
Hiç beğenmediğim bir adam biliyor musun? Saçları afro.
İyi serbest atın.
Çok güzel frik atıyor. Hiç beğenmediğim bir adam.
Hocam saçına başına ne bakıyorsun?
Hiç işte yok işte oyunun ona bakıyorlar
Adamın oyununa bak.
Hocam 8 tane frikik golü atsa kafi hocam.
herhalde. Ya bırak ya ne diye. O sandalyeyi ver otursun şeyde girsin frikik olunca. Ben ta öyle istemiyorum öyle.